E M S Endüstriyel Bebek Altı Değiştirme Ünitesi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu duvar tipi bebek altı değiştirme ünitesi. Bir adet emniyet kemerine sahip bebek altı değiştirme ünitesidir. Bebeğinizin altını değiştirdikten sonra kemer açarak bıraktığınızda otomatik olarak kapanacaktır. İşlem bittikten sonra kendisi otomatik kapanıyor. Kurulumu oldukça basittir. Paketten çıkarıldıktan sonra içerisindeki vidalarla bir, iki, üç ve dört yerden sabitleyerek duvara sabitleyebilirsiniz. Kullanımı oldukça basittir. Detaylı bilgiler için açıklama kısmında bulunan linkten sitemize ulaşabilirsiniz ya da bize mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.